Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir
Bağırma lan milletin içinde!
Rise of Kingdoms videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber piyade hesabımızda çek çekiç etkinliğini oynayacağız. Çekiç için birkaç elmas paketi çektim. Normalde elmasım bitmişti fakat yine biraz paket çektim. E, çekiç benim için bu hesapta önemli. Böyle hemen komutanlarımızda eksiklerimize bakalım. Okçularda sıkıntı yok. Okçu hesabı, okçu, okçu komutanda.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Piyadede, diğer piyadede sıkıntı yok. Burada bir tek Guan Yu'nun ayakkabısı ve silah ya da kalkan yapmam lazım. Ardından zaten Nevski'miz bir mor. Burada Guan Yu'yu bitirdikten sonra bir yüksek ihtimalle bunu bitirdikten sonra Nevski'ye geçeceğim. Nevski'ye de başlarız ilerleyen zamanlarda. Ama şimdi önce bizim için Guan'ın ya ayakkabı ya da silahı önemli. Dediğim gibi doksan dokuz tane çekicim var. doksan dokuz çekiç yetmezse eğer şu şey oynayacağım. Bakalım hemen mevcut kata. Şu malzeme tercihi sen tercihini oynayacağım. Tercih sandığını oynayacağım. Yeterli olmazsa bütün elmasları kullanıp buradan çekiç satın alıp öyle oynamayı düşünüyorum bu hesapta. Malzemeden yana sıkıntımız var. Ekipman taslaktan yana sorunumuz yok fakat burada büyük ölçüde ekipman, bunun adını hep unutuyorum. Bunun adı ne abi? Ekipman malzeme tercihi sandığına ihtiyacım var. O yüzden hemen uzatmadan şöyle kaz diyelim. Oynayalım. En azından Guan Yu'ya bir ayakkabı ya da çek kalkan silah bir şey yapmam lazım ki dördüncü seti full komple bitireyim. En azından bir mor ayakkabı ya da en azından o kullandığımız e, mavi kalkan bizi bir tık daha idare eder. Büyük ölçüde idare eder. Herhangi birinden birini yapmam gerekiyor. Şimdi önce bir otomatikten gidelim. Bugün sorma diyelim.
Anam çıldıracağım ha.
Maşallah. Tekte attı. Bak şimdi otomatik diyeceğim. Bu sefer de en sonda bulacak. Şans. Hemen yine şuradan otomatik diyelim. Ben ne dedim abi? Ben biliyorum abi. Ben, biz bu oyuna geçen perşembe günü başlamadık. Ben
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak.
bu Lilith'in bu huyunu biliyorum. Yani iyi anlamda da kötü anlamda da şaşırtmıyor yani. Gerçekten şaşırtmıyor. Devam edelim abi. Otomatikten gidelim. Bu sefer de ortada bulur. Maşallah. Yine sonlara yakın buldu. Ortaya yakın. Tercih o şu mor ne zukkumsa bunun adını yine işte bu bana lazım. Bu bana lazım abi. O, o benim için önemli. Taslaktan yana sıkıntımız yok yani. Ama bu, bu bizim için sıkıntı. Yani istediğin kadar yatırım yapan bir oyuncu ol. İki de buldu. Bu mor şey bunlar yani. Bunlar gerçekten zor tedarik ediliyor. Bunlar sıkıntılı şeyler. O yüzden bu hesapta şeye de oynadım. Adını siz söyleyin. Yumurtaya falan da oynadım ama burada şimdi şeye de çekice de oynamam gerekiyor. Çekici oynamak istiyorum. Piyade saldırısı demiş. Bunu alırız. Bu yok elimde. Bundan dolayı da sıkıntım var. Böyle otomatik diyelim hemen.
Kara köpek seni.
Abi böyle bir şey yok ya.
Böyle bir dünya yok. Yine hemen şuraya gelelim. Kar diyelim. Bunu kendim oynayacağım. ona kadar bulamazsam otomatiğe geçeceğim. bir, iki, üç, altı oldu. yedi, sekiz, dokuz, on. Otomatik devam abi. Otomatiğe bastım, tekte attı. Maşallah. Dediğim gibi piyadeyi bitirmem lazım. Yani piyadenin bir setini de bitirdikten sonra dört setimiz tamam. Nevski, Nevski de mor ekipmana sahip. Nevski'yi de büyük ölçüde altın yapıp hatta Nevski'nin arkasına bir komutan yapmayı düşünüyorum.
Bilmem ne, anladın mı?
O konuda da kararsızım. Yani bir Boudican var, arkasına Y S G koyuyorum.
İz, anladın mı? Polat.
Diyorum ki acaba hani bir Boudica'nın önüne ya da arkasına bir komutan mı yapayım?
Bilmem ne, anladın mı?
Ya da Nevski arkasına hani Jeanne d'Arc mı yapayım, Kubing mi yapayım? Bu konuda kararsızım. Burada kral olduğum için çoğu zaman zaten katkım da iyi. Yani kral olduğum için tüm M G'leri almıyorum tabii ki de. Bir Justinian almayı deneyebilirim. En azından Justinian fullleyip Nevski arkası Justinian sağda da kullanabilirim. Bu konuda da biraz kararsızım. Eğer çarpıcı fikirleriniz varsa aşağıda videonun altına yorum yaparsanız dikkat ederim yani. Zaten yorumlara dikkate alıyorum. Yorumlara dikkat ediyorum. Çok fazla yorum yok tabii ki de. Yani elimden geldiğince görüp yorumlara bakmaya çalışıyorum. Şöyle otomatikten devam edelim abi. Güzel. Yine hemen şöyle kaz diyelim. Kaz dedik. Otomatiğe bastım. Çekiç yetersiz. Çekicimiz bitti. Ne yapabiliriz? Şuradan satın al diyelim. Alabildiğimiz kadar alalım. Yüksek ihtimalle yirmi dört K falan tutuyor bu çekiç ama şöyle almaya şöyle hatırlatma diyelim. Büyük bir ölçüde alacağız diye tahmin ediyorum. bir, iki,
Bir yazayım bir dakika. Sekiz. Hocam bir dakika.
bir tane daha aldık mı tamamdır. yetmiş dokuz tane daha var. Hemen şöyle otomatik diyelim. Yine tekte buldu. Çok iyi. Esrarlı hazine katı. Hemen buradan yine şu sonsuz imparatorluk kalkanını seçelim. Bundan sanırım elimde iki tane vardı. sekiz tane aldık. on oldu. Bununla beraber on sekiz olur. O da güzel. Hemen şuradan yine mor ekipman malzeme tercih sandığı. Abi zaten Türkçe'ye zor konuşuyoruz. Kon-, zaten daha doğrusu da zor konuşuyoruz. Bir de bu, bu tarz saçma sapan şeyler daha zor oluyor. Yine dörtte buldu. Biz anlaşıldı. Biz otomatikten gideceğiz. Tekrar bir kaz diyelim.
Yani en azından K V K başlayana kadar bir silah ya da kalkan ya da ayakkabı yapmam gerekiyor. Kesinlikle K V K'mıza da yine aşağı yukarı bir yirmi yirmi beş gün, gün, gün gibi bir süre var. Acilen bitirmem gerekiyor. Bir komutan da yapmam gerekiyor. O da çok önemli. Evet, sonunda buldu. Herhangi bir komutan yapmam lazım. Yani karar vermem lazım en azından ne yapacağımı. Böyle yine otomatik diyelim. Eğer şu çekici yetirebilirsek çok iyi olacak. Mevcut kat on beşe geldik. Süper. on yedi. Yani buluruz. Yüksek ihtimalle buluruz. İnşallah buluruz. Otomatiğe güveneceğim. Otomatiğe güvenmeyi tercih edeceğim. Bulduk. Çok iyi. üç tane çekicimiz kaldı. Onu da kullanalım abi. Şöyle yine malzeme tercihini alalım. Bunu da basalım. Bunu kendim oynayacağım. Aynen. Bitti. Bu kadar da arkadaşlar. Çekici oynayabildiğimiz kadar oynadık. Bakalım neler alabilmişiz. Şöyle hemen bir girelim. Diyebildiğimiz herhangi bir şey yok. altı tane bundan kalmış. Bunu yüksek ihtimalle K V K'ya yetiştiririm.
Tabii efendim.
Çünkü Pisyon'umuzda sıkıntı yok. Budika'mızda sıkıntı yok. Luice'mizde sıkıntı yok. Bu anda işte bir sıkıntımız var. Ya buraya ya buraya bir şey yapmam gerekiyor. Komutan konusunda da elimde şöyle göstereyim. Elimde dört yüz yetmiş yedi tane kafa var. Bir Gorgo var ama işte Gorgo'yu da validen aldım. beş dört yaptım. Buna mı gitsem diye düşünüyorum. Yoksa en azından Budika arkası Ruge'mi alsam diye düşünüyorum. Justinian mı yapsam diye düşünüyorum. Yoksa çark geldiğinde Kubing'i alıp Kubing'e mi bassam diye düşünüyorum. E, bu konuda herhangi bir fikriniz, çarpıcı bir fikriniz varsa bildirin. Yani aslında az çok neye gideceğim kafamda var. Fakat yine sizler de bu şekilde hani bana bilgi sunabilirsiniz, fikir sunabilirsiniz. Durum buydu arkadaşlar. Çekici oynadık. Videoyu da kapatacağım. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelik benim için çok önemli. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.